Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. Ben hemen buraları bu arada geçeyim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, ben direkt buraları geldim. Ben buraya kadar zaten videoları çekmiştim de sildim arkadaşlar. O videolarda hata çıkmış bana. Yeniden başlayacağız arkadaşlar oyuna. Şimdi ilk önce şöyle gidiyoruz. Aslında birazcık biliyorum ama o da birazcık yani. Hemen ilk Kaplumbağa köyüne gidelim. Hatta dur ben. Tamamdır. Gidiyoruz arkadaşlar. Geldim. Buraları hemen atlayalım. Şimdi arkadaşlar aslında bir oyunu geçmek istiyorum. Ama yani biraz oynayacağım. Ya eğlenmem lazım. Buraları falan hatırlıyorum arkadaşlar. Çabuk gittim. Şuradan atlayalım. Ya vuramadım. Şuradaki ayıyı hemen. Tamam. Birinci ayıyı kurtardık. Şuradaki ayıyı da hatırlıyorum. Burada adı Mandalin, mandalinmiş. Tamam. Bu arada sarı gelecek vallahi. Şurada var bir tane. Sonra atlayalım. Ben ne yaptım? İki kere fırladım arkadaşlar. İki kere fırladım da arı gel bakalım. Buldum. Şimdi ben burayı hiç hatırlamıyorum. Şöyle yapmıştım. Yeşil. Ya yapamadım. Tamam. Buraya geçti ya yeşil. Şimdi de mavi gitmeli. Galiba yeniden yapacağız arkadaşlar burayı. Ben hatta burayı yapıp geliyorum arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, yaptım. Yeni ayımızı da kurtardık. Şimdi şuradaki ayıyı da kurtaralım. Kaplumbağa git. Hop. Kurtardık. Tamam, şimdi gidebiliriz. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır da telefondan çekiyorum.
Bu arada arkadaşlar oyun kasıp ben bir önceki videoda iPhone'dan oynamıştım. Nasıl uçtum lan? Uçtum. Tamam, açıldı. Tamam, can alalım. Çok merak ediyorum neler neler yaşayacağım. Bu arada bayağı bir hızlı oldu arkadaşlar. Şuraları falan tamam. Hatırlamıyorum bu golem ne yapıyordu? Şey. Ha, canım gitti. Canım gitti. Canım gidiyor. Vurmam lazım. Taş. Taşlar gidin. Ya vuramıyorum. Aa, vurdum. Hop. Hop. Vurmam lazım. Vurdum. Kaçmam lazım. Tamam. Aa, buradaymış zaten. Bari birini kurtardık. Şimdi altı oyuna gireceğiz. Hatta bir dakika. Tamam. Hileliden oynuyorum da arkadaşlar. Ondan böyle şey kilidini açtım. Kar Vadisi. Başka açtığım bir yer yok daha. Bu arada arkadaşlar hileliden oynuyorum. Ben burada bayağı bir para kasıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Bir dakika. Tamam arkadaşlar, çok abartmayalım. Bu kadarcık yeter. Şimdi burada da bedava çarkı çevirebiliyoruz. Hadi bakalım ne çıkacak? Boş çıktı. Hop. Hopla. Yani böyle bir animasyon. Ben böyle bir şey hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama böyle kutu açabiliriz arkadaşlar. O panda mı? Alayım mı? Aldım. Şöyle ayı varmış. Animasyonlarını alalım. Aa, param bayağı bir azaldı. Ya, para kasalım. Hatta ben durduruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar fazla kasıyorum. Yok yok. Tamam, sonuncusunu da aldık. Ondan sonra yol ayısını alabiliriz. Haç alalım. Hayalet çıka alalım. Boks eldivenleri alabiliriz. Karanlık çıka. Kafa taş. Aa.
Ondan sonra buğday seti varmış. İskelet gözü. O tamam. DC kulaklığı. Gözlüğü. Ben bunları alamıyorum. Bunu alıyoruz. Bunu da biraz etmiş. Tamam arkadaşlar, şimdi şu 400 dolar alayım. Şimdiden kendimize bir karakter yapabiliriz bence arkadaşlar. Çok güzel şeyler çıkıyor bu arada arkadaşlar. Bir tane de altın. Altın da güzel. Tamam, şimdi bunlarla kendime güzel bir karakter yapalım. Mavi. Ondan sonra retro ayı var. Seç diye bir şey var. Panda, panda. Panda, tamam panda. Ondan sonra altın çıka diye bir şey var. Altın çıka. Ya da ben panda almayacağım. Retro ayı var. Anahtar var. O anahtar iyiymiş. Tamam, anahtar kalsın. Seç bir. Tamam, seç bir iyiymiş. Seç bir iyiymiş. Şimdi gidebileceğimiz tek yer Kar Vadisi arkadaşlar. Kar Vadisi. Şimdi gitmek istemiyorum. Diğer videolarda gidip bakmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.